Atatürk'ün Hayatı. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk'ün Makbule adında bir de kız kardeşi vardır. Küçük Mustafa önce annesinin isteğiyle mahalle mektebine, sonra babasının isteğiyle daha modern eğitim veren Şemsi Efendi İlk Öğretim Okulu'na gitti. İlkokulda okurken babasını kaybetti. Bunun üzerine dayılarının çiftliğine taşındılar. Zübeyde Hanım Mustafa'nın okumasını çok istiyordu. Küçük Mustafa da subay olmayı çok istiyordu. Annesinden habersiz askeri ortaokul sınavına girdi, kazandı. Çalışkan bir öğrenci olan Mustafa'ya matematik öğretmeni Kemal adını verdi. Selanik Askeri Ortaokulu'nu başarıyla tamamladı. Sırasıyla askeri lise, harp okulu ve harp akademisini başarıyla bitirdi. Kurmay yüzbaşı olarak orduya katıldı. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de büyük bir komutanlık başarısı göstererek düşman devletlerinin mağlup olmalarını sağladı. Birinci Dünya Savaşı sonrasında yurdumuzu düşmanlar işgal etti. Mustafa Kemal bu duruma çok üzülüyordu. İstanbul'dan Bandırma adlı vapur ile 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Erzurum'da ve Sivas'ta milletin temsilcileri ile yurdun kurtarılması için toplantılar yaptı. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Düzenli ordu kuruldu. Türkiye'nin her tarafında yurdumuzu işgal eden düşmanlarına karşı savaşı yönetti ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağladı. Yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etti. Yurdumuzun kalkınması için birçok yenilikler yaptı. Çocukları çok severdi. Dünyanın ilk ve tek çocuk bayramını dünya çocuklarına hediye etti. Atatürk İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu. Ölüm tarihi 10 Kasım 1938'dir. Atatürk şimdi Ankara'da Anıtkabir'de yatmaktadır. Bizler onu hiç unutmadık ve unutmayacağız. Atatürk kalbimizde yaşıyor.